Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle böyle bir oyun oynuyorum. İşte ben bu oyunu önceden oynamıştım. Bir deneyeyim diye. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda videomdan hemen haberdar olup ilk yorumu size atabilir ve kapatabilirim. Hadi videomuza devam edelim. Arkadaşlar, burada harita seçiyorum. Bu harita güzelmiş. Hadi bakalım. Ne olacak? Arkadaşlar kalkan çaldım. Bunu şuraya. Bir de buraya. Hadi ben gidelim. Selamun aleyküm. Hadi. Çok güzel bir oyun bence. Kill portala. Ya portalda da konuşmazdı. Arkadaşlar şimdi selamun aleyküm. Hoppa. Burada ne yaptı? Olmuyor. Hadi gitsin bu. Tamam. Hayır. <laughs> Ben tuzağa attım. Yok. Kısa tuzak kurayım diyorum da. Aa, tutun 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 tutun. Hayır. Arkası. Tuzak kursam diyorum. Ha, tamam. Ne muzu? Ben selam. Şimdi bunu böyle attık mı? Şurada. Tamam, iyi. İnsan suyu. Al sana bolta. Boltalye. Hayır. Abicim arkadaşlar, ben silahımı değiştireyim. Arkadaşlar koyalım. Aa, reklam sıkmaz. Kalsatı zaten videoyu durdurmuyorum. Al sana piston. Arkadaşlar reklam. Arkadaşlar başlattım. Piston lan kız adına. Al sana piston. Piston kale aldım. Al sana kafan kazma atalım. Al sana. Kafamın üstünde duramayayım. Al sana kafan kazma. Bom. TNT.
TNT. Bum. Al sana TNT. 10. Tamam. TNT, ben TNT sever misin? Piston. Böyle piston. Fazla çıkmıyor ki. Arkadaşlar. Şimdi bu silah iyidir. Tamam. Arkadaşlar. Bu ne biçim bir silah? Ben kasal. <laughs> Hoppa. Nereye geleyim? Ne atıyorsun? Böyle vururum. Al. Hadi güle güle. Hayır. Bu silahıymış. Pançalı mançalı. Ne yapıyorsun? Hadi ben gidelim. Hocam burla. Tut tut. <laughs> Tut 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 tut. Tut da. Bak. Uf. Ben giderim. Hadi hoşça kal. Böyle tavana yapışacağım. Ay. Al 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 al. Don. Arkadaşlar. Box bu. Of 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 of. Tamam. Tamam tamam abi, anladık, box olsun. Hadi kanka, ben gider. Evet, çok iyi. Kalkan mı? Ben gideyim. Bir de ne dedi? Kaptan. Senin kaptan. Kalkanını almış. Tamam, ben gidiyorum kardeş. Ha tamam. Burası benim yuvam. Kim kaçacak? Doğayım onu. Sen mi geliyorsun? Tırmanamıyor bir de. Hadi ben atlıyorum aşağı.
Na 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 na. Geliyorum, geliyorum. Oğlum. Atamayan kaçın. Bum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir işim var. Arkadaşlar geldim. Ya arkadaşlar reklam. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar hızlı olalım değil mi? Of ne vuruyorsun? Kazmayı kesileyim mi kafana? Kazma değil de kalça bu. Bak şöyle bir vuracağım, bak şöyle. Şöyle şöyle. Kapışma. Ben kaçayım. Lan, ay. Hadi ben gidelim. Ters çek, ters çek. Arkadaşlar ters çeksin, o kaybedecek. Bomba. Bomba bomba istemez bana. Hadi ben gidelim. Of. Lan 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 lan. Arkadaşlar biz atlayalım aşağı. Ben atlamam kardeş. Arkadaşlar atlayalım atlayalım. En iyisi. Bam. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar hile sayılmaz değil mi? Arkadaşlar zaten şarkı da efsane. Ne yapıyorsun? Bomba gelmez buraya. Hadi ben gidelim. Kanka ne yapıyorsun? Aa, bu kadar kaldı. O ne? Bu ne? Option. Options. Bam bam bam. Bak şimdi böyle. Oldu. Ben gidip portal silah mı? Onu sakın kullanayım bile deme, ben kasap. Bakayım. Kızlar bu oyunda kendi haritamız yapılıyor. Ben de zaten yapmasını keşke denerim. Buradan sonra abicim ben kasabilir miyim? Ters çek, ters çek. Ters çek. Kim oldu? Kazandık baby. Gitar mı? Ben gidebilir miyim? Abicim yer çekimini. Yer çekimiyle oynuyor adam.
Opyon. Kısa bunu ters dönmesini bekleyin. Böyle vururum karşıya kafana. Arkadaşlar. Ne yapıyorsun? O ne şimdi? Geliyor. Ya çok fena oldu. Kalkan aldıysam ben giderim. Hadi ben giderim. Kanka. Bak şunu böyle söyle. Bak. Ben kasabilir miyim? Yo, yapamadık be. Arkadaşlar bir reklam çıktı. Arkadaşlar çıktım. Şimdi kendi haritama oynayacağım. Oynayabilirsem. Oynayabilir miyim? Bak bu değil. Sıkayım. Arkadaşlar bir saniye. Şuradan ayarlıyorum. Bu mu? Yok burada değil. Arkadaşlar. Şu buradan ayarlıyorum. Yok bu değil. Aha. Arkadaşlar bu. Hadi. Başlasın arkadaşlar. Evet bu benim haritam. Whee! <laughs> Kısa. Ton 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 ton. Arkadaşlar videoyu bir 13 dakikalık yapalım. Hadi ben sal. Nasıl olmuyor? Bu kadar. Hadi bana su atlıyorum. Arkadaşlar bunlar böyle kayfa. Hayır. Ondaki çok gençim. <laughs> Ya arkadaşlar demedim. Sadece bir ayağım kirli. Hayır. <laughs> Arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar reklam.
For my chest with love in her eye.
Ya bunu bırakacağım.
Said she aim for my chest with love in her eye.
Çok sesli. Arkadaşlar çok sesli var. Ve ben kaldırayım. Ya hiçbir şeye basmayacağım. Arkadaşlar kaldırıp geliyorum. Arkadaşlar geldim de. Ya ne alıyorsun eline? Bak böyle uçalım. Vay.
Arkadaşlar ben başka bir silah alıp geliyorum. Arkadaşlar zaten videoyu da durdurmadık. Tamam. İkimizde de silah yok. Beklesin Minecraft karakteri yapacağım. Yes. Al, Minecraft karakteri oldu. Bu ne? Ne yaptım? İşte bu kadar. Arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar. Aa ikimiz. Uzay savaşları. Arkadaşlar. Yok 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 kota. Ya. Ya buna ne versem? Ya ben bunu alsam. Yok. Sana neye koydum? Sana ne versek zaten her şeyde iyisin de. Al lollipop yersin. Ben de şunu alayım. Umarım bu atılıyordur. Atılmıyorsa çok fena olur. Atılıyor mu? Atılıyor mu? Ben bunu. Ama arkadaşlar don don. Uzay savaşları. Ah. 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 Çok iyiyim. Arkadaşlar reklam. Arkadaşlar kendim de çok sıkışmalıydı ama. Arkadaşlar daha basamadık be. Çok noob. Arkadaşlar 30.000 abone kaldı şimdi videolar gelecek.
Ama abone olmuyorsunuz. Ya. Ya arkadaşlar, yarın kardeşimle video atacağım. Şimdiden söyleyeyim. Yani başka ses duyarsanız o kardeşimin sesi. Arkadaşlar, kim oldu? Yes baby, ben kazandım. Bak arkadaşlar, ben gidiyorum suya. Suya atacağım kendimi. Level 6 oldum. Yok arkadaşlar, çok kolay. Ben buraya sıkabilir miyim? Tamam. Hayır. Ben buraya sıkayım. Bum. Dun dun dun. Aa! <laughs> Bak oldum. <laughs> Hayır. Oltayı mahvettik. Arkadaşlar, başka silah seçip geliyorum. Ya. Hadi hoşça kal. Like atmayı ve bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda videomdan hemen haberdar olun. İlk yorum size atabilir ve saniyelerce sizlerin yanınızda kapatabilir. Hatta unutmayın. Yarın kardeşimle video gelecek. Hadi hoşça kalın. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz like atın ona göre.